Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Yalı Çapkını dizisinin on beşinci bölümün e, Şile çekimleri devam ediyor. Şile çekimlerinde Fe- Seyran ve Ferit'ten muhteşem kamera arkası görüntü geldi. Sevilen çiftin bir arada muhteşem karesini, set görüntüsünü sizler için getirdim. Sevilen çift Şile çekimlerinden muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ediyorlar. Set paylaşımlarından da gelen muhteşem kareleri ben de anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin çekimlerinden yeni görüntüleri e, ve haberleri anında sizler için getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın rekorlar kıran bölümlerinden muhteşem kareler ve kamera arkası muhteşem sahneler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dizinin başrol oyuncuları Ferit ve Seyran'dan muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için sunuyorum. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.